Aslında her şey bir merakla başladı. Bir arkadaşım tavsiye etmişti. Böyle kaynak kursu açılacağını söylemişti Aydın'da. Geldik, kursa başladık. Üç buçuk ay kadar kurs eğitimimiz oldu. Sonrasında sertifikamızı aldık ve başladık kaynak işine. Daha önce çocuk falan bakmıştım. Ev hanımıydım. Açıkçası böyle bir işte çalışacağımı hiç aklıma gelmemişti ama çok severek yapıyorum. Bir kadın olarak açıkçası gerçekten çok iyi işler çıkarıyoruz. Yani dışarıda gördüğümüz artık o şeylerin, tırların üstündeki tankerlerin artık üretimin her aşamasına kadar biliyoruz. Kaynağın içindeyiz. Sıfırdan e, biz üretiyoruz. Bu çok gurur verici bir şey. Yani yolda O G T yazısını, yani tırlarımızı gördüğümüzde gerçekten çok gurur verici bir şey. Yani bunu bizim ürettiğimizi biliyoruz. Her aşamasını biliyoruz.
Yani gurur duyuyorum yani kadınlar adına, bütün arkadaşlarım adına burada çalışmaktan mutluyum, çok gurur duyuyorum. Bu tür şeyleri kadınlar yapamaz algısı var toplumumuzda maalesef. Ama gerçekten kadınlar e, kaynak işinde özellikle çok güzel işler çıkarıyoruz. Kaynak işi e, gerçekten incelik isteyen, yani sanki bir dantel örermişsiniz gibi ve o yüzden kadınlar gerçekten kaynak işinde yani el işi yapar gibi böyle çok güzel kaynak işleri yapıyoruz.
Bu macera yaklaşık üç buçuk dört yıl önce başladı. Aynı böyle bir kadınlar gününde Serenay Hanım'ın kadınlara özel kahvaltı toplantısı vardı. Orada tanıştık. Yaklaşık üç yıldır da burada O K T'de kaynakçı olarak çalışıyorum. Muhteşem bir şey. Çok güzel. Kendinize duyduğunuz özgüven anlamında güzel. Ya her konuda güzel. Tabii ilk başlarda başladığımızda evet zor geliyordu ama şimdi inanın ki zor gelmiyor. Hani şöyle bir şey ve alıntı vereyim. Biz bayanlar genellikle evde örgü örmeyi, nakış yapmayı çok severiz. Ben nakış işlemeyi çok severim. Burada yaptığım kaynağı da sanki nakış işliyormuş gibi işliyorum. Normalde yine çalışıyordum. Satış danışmanıydım. Mobilya satış danışmanıydım. Ama birdenbire kararım değişti ve denemek istedim. İyi ki ne de yapmışım. Hiç pişman değilim.
iki bin on sekiz yılında eğitim programı vardı. Kaynak eğitim kursuyla başladım. Eğitimler bu süreç devam etti. Üretim hattına geçtim daha sonra. Öncelikle kadının verdiği hani bir cinsiyet ayrımına olan bir sorun değil yani burada. Her türlü kadın bu şirkette çalışabilir. Zaten çok da personeller destekli bu konuda. Hani her türlü yardım ve destek yapılıyor. Hani bir kadının kendini bu iş ortamında adapte etmeme gibi bir durum olamaz. Ben bu konuda bir ayrımcılık olacağını hiçbir zaman düşünmedim zaten. O şekilde devam etti benim buradaki sürecim. Kadınlar istedikten sonra yapamayacaklar hiçbir şey yok. Ben burada dediğim gibi kaynak kursuyla başladım ama kendimi geliştirdim. Yetenek olarak da, performans açısından da şu an depo personeli olarak çalışıyorum burada. Kadın hiçbir zaman yapamam, edemem gibi bir durum söz konusu değil hayatı boyunca.
Mühendislik aslında genel anlamda hem kadın hem erkek için aslında zor bir meslek. Genel anlamda ülke şartlarında ya da dünya çapında kadınlara çok aslında güvenilmiyor başlangıçta. Yeni bir mühendis olarak, özellikle kadın olarak iş verilmesi çok daha zor. Ama şirketimiz bunu bizim için kolaylaştırıyor. O yüzden Zorluğunu hissetmiyorum. Sadece etraftaki insanların düşüncesi bakımından bu düşünceleri aşmak evet başlıca kolay değil. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Emekçi olan tüm kadınlar sektörlerinde kendilerince zorluklarla karşı karşıya. Fakat zorlukları aşmak için önlerinde herhangi bir engel yok. Tüm engelleri aşabiliriz kadınlar olarak. Kadınlar kendilerine inandığı takdirde aşamayacakları engeller, başaramayacakları herhangi bir şey yoktur.